Merhaba arkadaşlar, oyun zamanından herkese merhaba. Bugün sizlerle Luz De Osciridad'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bunlar gitmiyor. Allah Allah. Hı. Şimdi bir haritamıza bakalım. Hmm. Herhalde burası. Hayır lan. Gideceğimiz yer oraysa oraya doğru gidelim bir. Dediğim gibi M'ye basarak haritayı açıyorsunuz. İşte. Aynen burası. Ay ay. Şuradan gidelim ha. Büyük olasılıkla. Aynen burası. Ve girelim. Heh. Arkadaşlar bir süre video gelmedi. Ee, bundan da özür diliyorum. İnternetimde sıkıntılar çıktı. Ben niye bir... Abi ben niye bu harita şimdi kullanıyorum? Küçücük harita. Nereden geldik ya? Oha. Yani dedim. Dediğim gibi daha doğrusu internetimde aksak, aksaklıklar oldu. Özür diliyorum. Ben de bugünü şey gördüm, uygun gördüm kendime ve bir video çekeyim dedim. Başladım da. Ya. Ha bu arada arkadaşlar şunu belirteyim. İsteklerinize bağlı, yani isterseniz bunu la niye buraya gitti? İsteklerinize bağlı Euro Truck Simulator iki çekeceğim. Yani E T S iki diye geçiyor. Şimdi A T S çıktı, E T S olmaz derseniz de hani bilmiyorum, aklım siz. Da bu ne la? Canavar mı la siz? Siz nesiniz acaba? La oğlum bak ayılar. Şöyle var. Aldı gördüğünüz.
Lan. Oğlum. Oyun vallahi kafayı yemiş. Dediğim gibi e, tabii ki de ilk başta direksiyon setlerimle oynamayı düşünmüyorum. Ama bir sonraki videom emin olun ki E T S ya da ondan sonraki videom ola E T S olabilir. Haberiniz olsun. Direksiyon setim var. Onunla da oynayabilirim. Ama ilk başlarda bir klavyeyle oynayacağım. Tabii oyun şu an yüklü. Ama online'a girmeyeceğim. Alamıyorum değil mi? Oyun şu an bilgisayarda var. Hatta e, videoya başlamadan önce oynadım. Bilgi edindim. Şurası değil. Aynen. Ee, tabii ki bayağı oynamışım demek ki. Eksi yüz seksenlerde mi yüz yetmişlerde mi ne param oldu. Gerçekten çok güzel bir oyun sergilemiş. Eksilerde param olunca ne oluyor? Serbest çalışamıyorum. Onun nedeni o mu? Ya da serbest çalınmıyor. Yorumlara yazarsanız gerçekten sevinirim. Vermi caza. Bunlar bu oyun Türkiye'de satılmıyor mu? Yani gerçekten merak ediyorum bu sorunun cevabını. Oyun Türkiye'de satılıyor mu, satılmıyor mu? Şu an sadece bire basıyorum. Ama yeter ha. Söyledi. Bütün savaşları yapacağım. Yine nereye gittik? Şu ikisine gittik. Şimdi şuna gidelim. Aynen. Ölme. Ölme. Genellikle bu dünyada takılacağım ama isterseniz isteklerinize bağlı yine de başka dünyalara da gideceğim. Öyle. Uy, kapat. Bir şeye bak. Uy.
Ee, bunun ne e, o arda arda vurmayı ne yapıyor diye sorarsanız arkadaşlar beşe basarsanız olur. Ha, bu arada Türk arkadaşlarımızın e, oyundan varsa gerçekten iyi olur. Onlarla da oynayabiliriz. Lan lan. La oğlum. Doğru la, M'ye bas. Sonra hmm. İleride buraya gittik, buraya gittik, buraya gittik. Şuraya gidelim. Tabi arkadaşlar haritadan yapıyorum. Video tabi bu seri uzun sürecek demiştim ben size. En başlarda dedim bunu. Ya ses çok geliyor. Ondan dolayı sıkıntılarım var. Ama ses çok geliyor. Onun için bu herhalde sizin için iyidir umarım. Umarım arkadaşlar. Oha iki level diyor lan. Ben üç levelim. Ee, level nerede yazıyor? Burada e, yazarsanız sevineceğim. Yine takip yola yola. Başka bir yere gidelim. Şuraya, şuraya gidelim. Evet. E, level nerede yazıyor? Oyun hakkında bilgileriniz, E T S hakkında bilgileriniz. Burada mı? Hah. Varsa yazın. Oha o ne lan? Dur dur gitme. Dur. Dur sen nesin? Bir dakika. Eee yazalım şöyle. Anlamı ki la bu. Anladığını da sanmıyorum. Oğlum bunlar çok gelişmiş la. Ona bu ne la? Allah Allah. Buna basınca oraya mı gidiyoruz? Buralarda bir ara bakarız. Nedir? Neyin sesidir? Neyin şehridir? Falan diye. Ya gene mi siz ya? Gitti mi? Neyse oraya da gidelim. Ne olacağını hep birlikte kararımızı verelim. Oğlum bu başka dünyaya gidiyor. Yo. Oğlum ayılar mı? Yo değil. Ha. Yazık ayılar da aldım.
Yazık ya hayvanlara. Bir iş bir de olsun. Oha. Merhaba nasıl? Ha. İyi. Şuna bir müzik koyalım. Ne oluyor şimdi? Ana. Lan bana bir şey yazmasın şimdi. Oha bu ne? Ana kaç geliyorsunuz oğlum? Neyse. Ya o alabilir miyim? Hayvan gibiler bunlar ya. Cevap yok. Çeviriyor nasıl? Karıştırma menü nerede? Oyun abi yüklü. Ne oluyor oğlum bu oyunda? Kendi kendine şey böyle. Yaptım. Şuraya bir girelim. Allah'ım o müzik gelmesin. O müzik gelmesin. Ya gerçekten sevmiyorum. Arkadaşlar o müziği sevenler de yoruma yazarsa sevinirim. Belki sevmeye başlarım müziği. Oha. Ee, ve ve are you from? Where are you from? Where are you from dostum? Acaba ne yazacak? I am from the Ankara yazarsa var ya. Tamam bu iş tamam ne? L F S'nin de gelmesini istiyorsanız yorum kısmına yazın. Yazarsınız. L F S, L F S. L F S, N F S değil arkadaşlar. What's your name yazalım.
Zaten e, buradan e, şuradakini okuyamıyorsanız büyük ihtimal şurada yazandan okuyabilirsiniz. Yani gidecek yer bulamam. yüz otuz altı diyor. Şu köprünün oradaki mi? Aynen. Uy. Bir dakika. Ha, tamam. Şuraya bir gidelim. Çok güçlüler ya. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne yazıyor? Belki de okuyorsanız. Oğlum sen ne la? Koş lan. Gerizekalı ye. Uy, oğlum bak bunlar geliyor la. Allah Allah. Adama vurdum uçtu yalnız. Ve ben senden korktum ha. Beşe basalım geç. Level. Oha oha. Oha. Kaç lan? İlk defa bu kadar az indi, farkında mısınız? Şurası ilk defa böyle oldu. Burası benim mi bilmiyorum da. Hala vuruyor lan. Ya tamam, dünyanızı istemiyorum. Ya bu ne yazıyor ya? Yeah. Dur bakalım. Yes.
İşte benim dünyam bu. Doğal ortam, maymun sesi, hayvan sesi, her şey var. Benim dünya. Nereye gidiyorsun oğlum? Gitmem ben. Sevmiyorum. Oğlum bunlar ne iş la? Bak. Buraya gelmiş. Orada değil mi? Ayılar orada. Ayılar. Ayılar neredesiniz la? Şuralarda mı ayılar? Ezberledim bak. Şuradaydı. Yani gitmiş. Hı. Yok. Gitmiş oraya gitmiş. Böyle geziyor mu? Final diyor. Final sokağı diyor. Herhalde. Finalde. Final alanı mı? Bir şey diyor da anlamadım. Ya bu ne diyor la? What yazayım? Aha. No English. Turkish. Bakalım. What? No English. I'm from Turkish. Yazdım da. Şu ne la? Ya şimdi böyle olmak isterim. Tabi adam benimle de mi konuşuyor onu da bilmiyorum da belki başka biriyle oynuyor yani, bilemiyorum. Herhangi bir şey olabilir. Benim yes hala ya ben burayı ya istemiyorum. Bu arada buralarla klavyeyle yön veremiyoruz. Etrafa zarar da veriyor. Sadece toz duman ediyor. Güzelmiş. La. Ha. Neymiş? Ee, tekrar hatırlatmalarımı yapayım. Sonra da videomu burada bitireyim. Arkadaşlar e, E T S ikinin gelmesini istiyorsanız, yani Euro Truck Simulator ikinin gelmesini istiyorsanız yorumlara evet çek ya da hayır çekme, başka herhangi bir başka L F S çek yazarsınız ya da bu böyle kalsın, biz bu seriden hoşlanıyoruz falan yazarsanız ona da öyle karar vereceğim. L F S'yi de aynı şekilde e, istiyorsanız L F S, N F S değil yorum kısmına yazın. Ama hayır ben L F S değil N F S istiyorum derseniz o ayrı. E, yorumlara bağlı. N F S'de istiyorsanız belki gelebilir.
E, dediklerimi unutmayın. Heh, işte dediğim L F S ve E T S ikinin gelmesini istiyorsanız yorumlara evet hayır şeklinde yazarsanız ya da bu seriye daha devam etmemi istiyorsanız böyle kalsın, ben bundan hoşlanıyorum dersiniz. Bu arada kılıcım falan şekil olmuş ha, değişmiş. Neyse. Allah Allah. Neyse. Dediğim gibi o şekilde yazarsanız sevineceğim. Ee, bunlar da kullanılmıyor. Aynen, bu da kullanılmıyor. Zaten biliyorsunuzdur neyin ne olduğunu, nasıl olduğunu. Yazıyı da unutmadım tabii ki de. Şunlara bir bye bye yazalım. Evet, bu videoyu dilerseniz burada noktalayalım. İnşallah hoşlanmışsınızdır. Yorum atıp like atmayı unutmayın. Ve abone olmayı da kesinlikle unutmayın. E T S ikinin ve L F S'nin gelmesini istiyorsanız dediklerimi yorum kısmına yazarsınız. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz. İyi geceler. Burada akşam olduğu için olabilir. Görüşürüz.